Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bekle.
Çilek bu videoda da evinin içini yapıyor. Bana sürpriz olacak diye. Ya bakma.
Daha çok blok lazım. Daha çok blok lazım.
Ben sana çimento yapayım mı?
Gerek yok.
Sen nasıl istersen. Ben de bu videoda enchantment table yapacağım.
Büyü masası.
Enchantment table.
Ne?
Ama bir tane elmas lazım olacak. İki elmas lazım onun için. Şimdilik sandıkta dursun elmaslar. Ben az önce suya düşerek hasar mı aldım? Neyse.
Arkadaşlar F13'e basarsanız çok güzel bir şey oluyor bilgisayarda.
Evet.
<laughs>
Bir de üstüne F3G'ye basarsanız da yığın sınırları gözüküyor.
Şu anda bilgisayar
Chunklar daha doğrusu.
yığın sınırları.
Hı.
Yığın sınırları.
Arkadaşlar hiçbir şey görmüyorsunuz şu an. Evet, görmediniz.
Bana bal peteği lazım.
Kovanı kıran sendin. Arkadaşlar siz yokken bu arada şey yaptım.
Bal peteği nasıl yapılıyor? Uyusana.
Ne?
Bal peteği nasıl yapılıyor?
Ney nasıl yazılıyor?
Bal peteği nasıl yapılıyor? Uyu uyu.
Ha, nasıl yapılıyor? Şey 4 bal şişesiydi sanırım.
Ne?
Yok, 4 bal şişesi değil, bilmiyorum vallahi. YouTube'dan falan bak.
Neyse boş ver ya. Mum için yaptı.
Uyuyayım mı?
Tamam uyu.
Bir tane zombi bulursam. Ha, Creeper. Afkıfa mı?
Geldim. Aa. İki tane neden nadir adam evimizin dışında? Benim zırh kırılıyor. Arkadasad en nadir adam tarafından öldürüldü. Abi sana mı baktım ben? Nadir abi.
Gübrenin diğer türünü yapıp geldim.
Ne? Benim zırh yok oldu. Bir şey diyeceğim. Keşke Creeper'lar gündüz yansa diyecektim. Vazgeçtim. Sebebini söyleyeyim mi?
Yansa patlar.
<laughs>
Düşünsene. Yanında bir sürü şey var. Akşam oynuyorsun. Bir sürü creeper var. Bir sabah oluyor, hepsi bir anda patlıyor öyle. Çok kötü olur.
Neyse.
WTF did I just hear?
Patlama sesi. Savaşma sesleri.
Savaşma sesleri.
Savaşma sesleri, savaşma sesleri.
Ya sen kanka sus ya, o kendi aramızda.
Ya sanki diğerleri bir şey anlayacak.
Ne?
Sanki diğerleri bir şey anlayacak da.
I am a human after all.
No, no you're not. Neyse.
O kitabımız varmış.
I am a human. No, I'm not human. Sorry.
Bana lav lazım. Hatta belki obsidiyen toplarken Nether'a gidecek kadar da toplarım.
Yok ha.
Çok bir şey olmaz oğlum. Birinci bölümde gitmeyi konuşmuştuk da.
Daha 7. bölüm falan oldu bu.
Yani. Yok lan 6. bölüm çerezleri sayılmıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Senin kaskın var mı?
Kanka. İki tane daha, bir tane daha şey lazım.
Ne?
Bir tane kırmızı beton lazım. Bir tane abimi öldürebilir miyim?
Kırmızı Ha?
Abimi öldürüyorum.
He. Bir anlamadım da.
Hi ya. Hi ya. Abimi aldım.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Minecraft'ta oyunda bir tane küçük çilekler yapmıştım ya. Ondan bahsediyor.
Nereden biliyorsun? Belki. Neyse.
Öyle olsaydı bana sormazdın. Çünkü umurumda değil. Arkadaşlar bu ne o? Arkadaşlar bu kemirmişler. Şurası kırsam kemirilmiş gibi gözüküyor. Dev gibi bir maden.
Banana.
Neyse. Zombi geliyor. Patates.
Bu tarafta bayağı çok varmış. Yıkık portal.
Kanka sakın eve doğru gelme.
Niye?
Sen gelme işte.
Çiçekleri koyuyorsun değil mi?
Hayır.
Hı.
Gelme sen işte ya.
Tamam. Zaten evin nerede olduğunu da bilmiyorum.
Hani ölme de.
Ölürsem de gözümü kapatıp çıkarım.
Tamamdır. Şu anda bir şey yapıyorum.
Taş kesiciyi kullanıyor mu?
Yo. Hayır, kullanayım mı dedim, kullanıyor mu dedim.
İstersen taş kesici mi kullanabilirsin ha, taşla ilgiliyse.
Yok yok.
14 tane gaz obsidyen lazım.
Arkadaşlar size de şey olacak. Sürpriz olacak. Lan yanlış yere açtım.
Ya neden Minecraft'ta bir sürü uçan blok var? Evin orada da bir tane var, burada da var. Aa, ben şu kediyi gördüğümüz yere gelmişim.
O, köye yaklaşıyorsun o zaman.
Tamam ama köyün olduğu tarafı biliyorum yani oradan. Yani tam tersi yöne gidiyorum. Herhalde ben daire çizmişim. Çünkü ben tam tersi tarafa gitmiştim.
Oo, arkadaşlar abone olmayı ve like etmeyi unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar gece olunca bu bölüm bitiyor. Bir bölüm daha çekmemiz lazım herhalde. Ama olsun. Siz eğleniyorsunuz sonuçta. Eğlenmeseydiniz 400 olmaz. 400 kişi izlemezdi.
400 izlenme olmazdı.
Hı hı. Neyse bu videonun da yavaştan sonuna geliyoruz. Evet video...
Yok ya da o kadar uzun.
Ne?
Uzun değil ya da.
Gece oldu ama 20 dakikayı geçmesin ya.
Ama bekle ya, benim pek daha bitmedi. Pek daha bitmedi.
Bölüm 2'de bakarız oraya. Bir bölüm boyunca herkes merak. Başka bir köy buldum.
Hı. <laughs>
Yok, maden evini gördüm. Bu o köyde. Ben tekrar mı dönüp dolaştım? Köyden uzaklaşacağım diye köye yakınlaşıyorum.
Aslında bitti. Yani daha pek dekorasyonlaştırmadım ama yani iç tasarımı falan bitti.
Geliyorum o zaman.
Hı hı.
Bir de senin kaskın var mı?
Kask.
Sana yaprak yapacağım. Derim var. Arkadaşlar vlog yapacaksın izleyicilere hadi.
Gel. Bekle. Ben gezdireceğim. Gel. Bir dakika, bir dakika. Bekle, bekle. Çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Hı. Bu kadar.
Şimdi aşağı iniyoruz.
Alt kat. Eve çıkıyor değil mi?
Evet.
Ama evin senin kata falan çıksaydı.
Senin kat da burada. Diğer tarafta olsaydı ya çıktığımız gibi inerdik. <gasps> Neyse hadi. Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Hı hı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yüksek ihtimalle atmadığınız zaman like attığınız için de teşekkürler. Hadi görüşürüz. Alın size siyah ekran. Hadi görüşürüz.